Güzel bir sabahtan günaydın arkadaşlar. Çevreyi göstereyim şimdiden minik olan. Hostelimin balkonu buraya bakıyor. Şimdi ilk gideceğim yer 7,5 kilometre uzaklıkta. Taksi ya da toplu taşıma aracı kullanmayacağım. Şuna inanıyorum ben. Bir ülkede geziyorsak ya da tanıyorsak, eğer zamanımız varsa olabildiğince yürümeliyiz, çevreyi görmeliyiz. Hani saf turistik yer olarak değil. Sokaklardan birine daldım, bakalım ne var ne yok diye. Her tarafta kafeler var standart olarak. Bayağı da güzeller ya. Hani, ama ne bileyim, İzmir'de Kıbrıs şehitlerden pek bir farkı yok gibi mimari dışında göstermem gerekirse. Ülkede yeni bina yok denecek kadar az. Genel olarak restorasyon yapmışlar ve bunun üzerinden devam etmişler. Bence şehre ayrı bir hava katmış. Şöyle bir etrafı gör. Bu memlekette su gerçekten pahalı. Diğer Avrupa ülkeleri gibi musluk suları içiliyor. İmkanınız varsa bir tane plastik kap alıp onun içine doldurup gezersiniz. Güneş kremi almayı unutmayın. Şu anda deli gibi yandım. Bilmiyorum akşam acısı çıkacak ama. Neyse çevreyi göstereyim ben size. Bu da kendime not. Bir dahakine şapka al. Güneş kremi al. Bir bok al, öleceksin. Ölmeye geçsin de başına güneş geçecek. La Türk konsolosluğunu buldum bak <laughs> yanlışlıkla. Binalar bizim Tokyo ucubelerine benzemiyor. Hepsinin neredeyse kendine özgü bir karakteri var. Şehir sizi boğmuyor. Rahat olun. Ve bir not daha. Yanında minik havlu taşı. Tabiat Parkı'na geldim. Şu anda Tabiat Parkı'ndayım. Konumu altta vereceğim zaten.
Şimdi minikten gezeceğim sağda solda. Olabildiğince çevreyi tanıtacağım. Ya tanıtmasam da en azından video olacak içeride gezinirken. Bakarsınız, gelip gelmemeye siz karar verirsiniz. Evet, şu anda arka kameradan çekiyorum. Her zaman arka kameradan çekiyorum. O yüzden garip bir durum bu. Kendimi görmeden. Evet, bayağı terliyim. Biraz dinlendikten sonra dolaşmaya başlayacağım. Bizim dayılardan burada da var. Hani öyle parkta oturur. Dışarıda birini görür, tek başına çağırır, muhabbet eder ya. O tarz bir şey. Bundan yaşadım fakat İngilizce bilmiyordu. Pek anlaşamadık, bol bol güldük. Dayının resmini de koyarım birazdan. Sigara mı içiyorsun? Cezai midesi var bakışı. <laughs> Temizlik görevlileri biraz böyle dolaşıyor. Bu şekilde topluyorlar. İnsanlarda biraz park kültürü var. Bu güzel bir şey. İşte toplanıp bu taraflarda takılıyorlar. Öyle kafelere sıkışmışlık yok gibi. Hani dışarıda biri yemek yediği zaman ya da oturduğu zaman ne bileyim garipsenmeyecek bir şey. Her yerde her zaman oturabiliyorlar diyebilirim. Galiba etkinlik de olabilir burada. Tam emin değilim. Ama güzel yapmışlar bence. Suya doğru gitmeye çalışıyorum. Arada çevrede bol bol tuvalet ve çeşme var. Burada musluk suları içiliyor. Pahalı olduğu için onu tercih etmenizi öneririm. Gerçekten pahalı. Parkın içinde ekstra olarak bir tiyatro var. Fakat şu anda kapalı. Sadece içini gösterebileceğim. Nasıl olduğunu giremiyoruz. Dayı girmiş ama. Parkın haritası, biz şu anda şuradayız. Karşıya geçeceğiz. Oradan tekrar geçip geri dönüş.
Gerçekten güzel. Şehrin içinde böyle bir yer olması gerçekten muazzam derecede güzel. Kayık kiralayabiliyorsunuz galiba şu gösterdiğim yerden. Bakalım öğrenebilirsem fiyatını da öğreneceğim sizin için. Tek bir şey önereceğim. İmkanınız varsa sabahtan çıkmayın. En azından yaz vaktinde çıkmayın. Şu an Haziran 22. Burası yanıyor. Söylemeyi unuttum, bu suda yüzülüyor. Şöyle biraz yakınlaştırırsam. Arada ufaktan bir tur da var, tekne turu. Arkadaşlar öğrendim. Saati 5 olmuş yani 5 Romen leyi.